Bu ne? Ne kadar Fenerbahçelisin quiz'i.
Bunu %100 çıkmam ihtimali yok herhalde değil mi senin abi?
Abi ben yaptım.
Oğlum şimdi ne Bir soru Tam neredeyse.
Neredeyse full çektim.
Ataberk abi iddiaya var mısın?
Ben bile
İddiaya var mısın?
Abi tamam da amına koyayım şimdi bir soru çıkar.
Abi iddia, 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 iddia.
Abi ben
Quiz ile karşınızdayız. Kaç soruya doğru cevap verdiğini yorumlarda belirtmeyi unutma.
Abi iddia diyorum ama.
Hadi başlayalım. İlk soru cevap.
Ananın amı 2x'te çok değişik bir şey oldu.
1,5.
Can Bartu evet.
İkinci soru.
100. yıl oğlum ya 2x olmuyor bunda.
X
1.25 al abi.
Elini ilerlet ya.
100. yıl marşını hangi müzik? Kıraç.
Kubat.
Böyleyse sorular full çekerim tabii ki.
Üçüncü soru.
Zorlar da var.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe'de forma giymemiştir? Efecan Karaca giymedi. Burak oynadı, Serkan oynadı, İlhan oynadı. Efecan Karaca. Ali Koç çok zorladı da sosyal medyada biraz müdahale ettik herhalde.
Sıradaki soruyu tahmin et.
Fenerbahçe forması ile gol atan en yaşlı futbolcu Emre Belözoğlu'dur ya. Tabii. 39'da geldi zaten bize bir daha Emre'dir ya.
Ey maşallah.
Beşinci soru.
Aşağıdaki eski Fenerbahçe futbolculardan hangisi Brezilya milli takımında 10 numaralı formayı giymiştir? Joseph, David, Ricardo, Alex. Alex.
Doğru seçenek.
Sorular böyleyse full çekerim. Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe formasıyla gol kralı olmuştur? David, Tuncay, Kezman, Semih. Semih.
Bu adam Fenerbahçe'nin kendisi.
Hem de yedekten girerek gol kralı oldu. 2007 sezonu olması lazım.
Vay anasını ama.
Cevabı tahmin et.
Fenerbahçe en son hangi sezon şampiyon olmuştur?
Bunu unutmamıştır.
2013-2014.
<laughs> Niye
<laughs>
Net hatırlıyorum o günü.
gülüyorsunuz lan? Aa gülüyorlar.
Fenerbahçe sarı lacivertten önce kullandığı renk. Ooo. Chat'e bakmıyorum. Full benim ekrandayım. Mavi beyaz ya da sarı beyazdır ya.
Fenerbahçe ne zamandan beri sarı lacivert kullanıyor?
Sarı beyaz diyorum. Ya ben bildim bileli. Bunu bilmiyordum mesela. Sarı beyaz mı?
Doğru cevap.
Evet. Ama bunu salladım yani iki şık arasında kalıp.
En mantıklısı.
Niye değişti acaba?
Aşağıdaki futbolculardan hangisi 3 büyüklerden sadece Fenerbahçe forması giymiştir? Mehmet Topal Beşiktaş'ta da oynadı. Galatasaray'da da. Mehmet Topuz bizde oynadı. Caner her yerde oynadı. Nobre Beşiktaş'ta oynadı. B. Mehmet Topuz.
Ve doğru cevap. 10. soru.
Aşağıdaki Fenerbahçe forması giymiş futbolculardan hangisi Türkiye milli takımında en çok golü kaydetmiştir? Hadi buyur. Tuncay mı?
Zor soru.
Lefter de olabilir. Chat de bilmiyor. Semih, Tuncay, Cemil, Lefter. Cemil chat de bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Ben Tuncay diyorum. Yürü be Ataberk. <laughs> Tuncay çünkü 81-82 maça çıktı milli takımla. Oradan hesapladım. Sinyor lakaplı Can Bartu.
Sıradaki soru.
Fenerbahçe'nin en fazla bonservis geliri elde ettiği bonuslar hariç. Arda. Burada bir yanıltmaca mı var? Evet, bir yanıltmaca var.
Ben de aynısını demiştim.
Doğru cevap.
Muriç.
Ananı sikeyim.
Tik tak.
Abi soru hatalı. Soru hatalı. Lan ne gülüyorsun, soru hatalı. Arda'nın 20 milyon euro şeyi var.
Bakıyorum ben transfer marketten.
Keşi var. 17 değil mi oğlum Vedat Muriç?
Arda şeylerle, bonuslarla. Değil mi?
Arda bonuslarla 30 milyon euro oğlum. Soru hatalı. Soru yanlış.
16 milyon üstüne bonus yazan vardı.
Hayır ya, 20 milyon.
Ha, bonus.
20 artı 10 Arda'nın satışı. Soru hatalı bu arada. Vedat bonuslarla 20-21 milyon euro yapıyor.
Bakıyor musun bari?
21 diyorlar Vedat'a.
Doğru. Arda 20.
Ya değil amına koyayım. Uyuyor musun lan ya zamana koyayım? Al. Adamı da 12'de arıyoruz ya.
Soru hatalı.
Bir soru hatalı ya. Açmadı yaz.
Vedat 17,5 bonuslar hariç.
17,5. Evet. Arda 20.
Arda 20.
20 de Arda. Evet.
Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi Guiza. Ananı sikeyim. Guiza 14 milyon euroydu. Cengiz oldu. Cengiz oldu Cengiz. Cengiz oldu. Evet.
15.
An itibariyle Cengiz. Guiza ne topçuydu be. Efe eğer 20 yaşından büyüksen beni siksinler. Anamızı sikti Guiza bizim. Ne de topçuydu ya amına koyayım.
Ne güzel.
Ya nereden biliyorsun sen? Guiza izlememişsin. %100 eminim. Anamızı sikti adam bizim ya.
Doğru cevap hangisi?
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde 2007-2008. Bir tane mi hatam var benim? Yo hiç yok.
Yok abi hiç yok. O hataydı.
Arda sorusu da evet, Arda da sorusu hatalı, Arda sorusu. Aşağıdaki teknik direktörlerden hangisi Fenerbahçe'yi çalıştırmamıştır? Löw çalıştırdı, Daum çalıştırdı, Bernard Laurent, Lucescu çalıştırmadı. Bunun Galatasaraylısı da var ha. Löw mü nasıl çalıştırdı? Oğlum Löw Adana Spor'u da çalıştırdı. Oo, büyüyeceğiniz de amına koyayım.
Bence var ya sen Galatasaray'da da çok hata yapmazsın.
Doğru cevap hangisi?
Galatasaray.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı lig galibiyeti 6-0. 6 tane atılır mı be? Oo Fenerbahçe. Yazın hadi. Amını sikeyim, başka da bir başarınız yok zaten. Amına koyayım.
<laughs>
Neyse beyler.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi hem Galatasaray hem Fenerbahçe forması giymiştir? Servet. Ben Servet'i çok beğeniyordum. Galatasaray'a gittiğinde de çok üzülmüştüm.
Ve doğru cevap.
Rüştü Rençber mi? Reçber miydi abi?
Rençber.
Reçber.
Rençber.
Fenerbahçe'de en uzun süre forma giymiş. Hoppa götümüze girdi. Ya ben Fikret Kırcan'la Şerefas'ı kusura bakmasınlar tanımıyorum da zaten.
Volkan.
Volkan mı?
Volkan. Buna ben bile Volkan derdim.
Ya Volkan'dır ya Zeki Rıza Sporel'dir.
<laughs> Bir onu tanıyor çünkü.
Ben Volkan diyeceğim ya.
Evet. Ben kendi bile bileli Volkan.
Doğru seçenek.
Oley be, ben de doğru seçeneği seçtim. Ananı sikeyim.
Oo.
<laughs>
İlk yanlışım 18'de 1.
Ya bunda olur ya.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe formasıyla daha çok maça çıkmıştır?
Olabilir. Kaç yılında giydi? Emre.
Volkan.
Hasan Ali.
Bence Emre.
Mustafa Doğan 99'da geldi.
Bence de Emre.
Emre'dir ya.
Ama nereden bileyim?
Oo zor soru ya. Hasan Ali de olabilir. Emre diyorum. Chat. Hasan mı? Hadi ya.
Evet, Hasan Ali diyor ya. Bayağı Hasan Ali diyor.
Bakalım. Ben de Emre diyorum abi.
Hasan Ali. İkinci yanlış.
20. soru.
Sorular zorlaştı. Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe'nin 100. yıl şampiyonluğunda forma giymiyordu? Rüştü.
Rüştü kaçta bırakmıştı?
Evet Rüştü. Roberto Carlos 100. yılda geldi. Ümit zaten o takımın kaptanıydı. Abbiata Rüştü ya. Nasıl Ümit Yozat ya? Saçmalamayın oğlum. Rüştü ya.
Devam. Üçüncü hata mı yoksa?
Üçüncü hata, let's go.
Ümit vardı ya.
Ne?
Abi. Hadi canım ya. Abi.
Şampiyonluktan sonra gelmiş olabilir. Kaç yılındaydı abi 100. yıl?
2007.
2007. 2007'de gelmiş.
Ama Temmuz'da gelmiş abi.
Doğru Carlos.
Sezondan sonra gelmiş değil mi?
Doğru Carlos. Carlos.
Şampiyonluktan sonra.
Doğru doğru. Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde en fazla golü atmıştır? Oo. David mi? Alex mi? Nobre ile Boliç değil.
Bence Souza.
Orospu çocuğu ikisi de Sosa.
<laughs>
Tuncay olsa Tuncay. Avrupa'da Fenerbahçe'nin en fazla golünü atan Alex'tir ya. Alex diyorum ben.
Ben de David diyorum abi.
Ve doğru cevap.
Ananı sikeyim. David'miş. Aşağıdaki futbolculardan hangisi hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'ın 100.
Harbi karışık gelmiş.
yılında o takımda forma giymiştir? Sümer.
Bursaspor'un son maçını hangi takımıyla yapmıştır? Trabzonspor. Amına koyduğumun topunun girmediği maç. Evet.
Onur.
<chuckles>
Fenerbahçe Kongresi'nde tüzüğü değiştirin adaylığımı. <laughs> Oktay Uludağ. <laughs>
Oktay Başkan ya.
Abi az önceki en uzun oynayan sorusundaki Fikret Kırcan'a baktım internetten 1934-1956 yılları arasında oynamış, bir de daha önce altyapı takımı var 25-26 sene.
Oynamış Fener'de. 1919'da doğup 2014'te 94 yaşında vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe'ye karşı daha çok Umut Bulut amına koyayım değilse beni sikin.
<laughs>
Bak %100 amına 30 tane golü var Fener'e ya.
Umut Bulut.
Doğru futbolcu. Sıradakini tahmin edebilir
Abi Ordinarius. Lefter.
misin?
Lefter. Fenerbahçe formasıyla Avrupa kupalarında en mücadele eden futbolcu ne? En mücadele eden futbolcu, en çok mücadele eden futbolcu. Volkan'dır ya.
Bence de Volkan'dır.
Alex de olabilir. Volkan'dır ya. Volkan'dır ya. Ümit'e de gitti aklım da. Volkan'dır ya. Volkan abi.
Evet.
Fenerbahçe forması giyerken Türk vatandaşlığı alıp Türkiye milli takımına davet eden Aurelio.
Melih Gökçek.
Melih Gökçek şey ya. Gökçek Vederson.
He.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi Fenerbahçe altyapısında yetişmemiştir? Bartu. Hızlandıralım biraz ya. Fenerbahçe forması ile gol atan en genç futbolcu kimdir?
Elif Elmas bence. Yok, Arda Güler.
Arda'dır ya. Arda. Fenerbahçe formasıyla Aykut.
Değilmiş. <chuckles>
<laughs>
Abi.
Belki de bir sezondakini soruyordur abi, bilmiyorum.
Ligde Aykut daha fazla.
Bence 23.
32.
32'dir bence ya.
<laughs>
İzlenmiş video izlenmiş beyler.
Kaç yıldız yapıyor abi?
Oğlum bizim 36 tane falan yıldızımızın olması lazım o zaman amına koyayım. Bu ne ya? Anlamadım. 1954 öncesi.
Maraşal gibi oldu.
En uzun süre Fenerbahçe Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım mı?
Aziz Başkan'dır ya.
Çözeceğim abi. Galatasaray'ınkini de çözeceğiz. Rahat olun.
Oley.
Aynı sezonda hem gol hem asist kralı olan Alex, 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 Alex. Beşiktaş yok. Olsa da bir sonraki yayına aktarırız hocam.
Hepsini yapacağız arkadaşlar.
1954 öncesiyle beraber abi toplam yani yazmayı unutmuş.
Evet, toplamını yazmayı unutmuş. Zaten var, sorularda hata var ya. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıktı 2007-2008. Zico. Beyler A şıkkını bir kapatır mısınız? Benim mahkeme var da.
<laughs>
<laughs>
Kim attı bilmiyorum ki. Batshuayi mi? Chat Batshuayi diyor, ben bilmiyorum.
Doğrudur.
Yeşili var, beyaz var.
Aha terörist.
Kırmızı var. A yok ya, mor yoktur bizde.
Yok.
Kırmızı, beyaz, yeşil var, mor yok. Semih.
Hangisi Fenerbahçe hem futbolculuk hem teknik direktörlük yapmıştır? Cemil Turan mı lan? Cemil Turan'dır ya. Ananı sikeyim, Ziya Şengün'müş. 9 milyon euro C.
Bonus soru.
Cruzeiro A. Video harbiden niye uzun bu kadar ya?
Doğru cevabı biliyorsan yorumlarda belirt.
Galatasaray'dan başka bir gün yapsak.
Bence başka gün yapabiliriz.
Çok uzun abi.